Hangi televizyon?
Ve Eyüplü'den çıktık. E, Alem Bey e, sınırına girdik mi?
Ha girdik girdik tamam tamam.
Girmedik.
Tamam.
Girmedik.
Tamam tamam.
E, isim nedir dayıcım?
Ha?
İsim nedir?
İsim Cemal Akbaş. Ya tamam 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 tamam. Tamam.
Hangi köydeydik?
Ha Eyüplü köyü, Eyüplü köyü. Geliyor geliyor.
Hangi televizyon?
Tamam. Ha hepimize maşallah.
Maşallah sana, maşallah. Ha. Havalar nasıl? İyi.
Havalar çok güzel güzel. Güzel.
Ne?
Geliyor.
Nereden geliyor?
Geliyor. Eyüplü'den geliyorum. Kaynımın yanına gidiyorum kahve içmeye.
Kahve, kahve.
Ha kahve kahve.
Bağırma yavaş bağırma etme lan. Yavaş.
Adam bağır diye ya.
Ya bağırma sus lan.
Bu kimdir bu?
Bu danacığın Cemal'dur.
Ha.
Cemal. Bu hep böyle bağırır mı bu?
Ha bağırıyor bağırıyor.
Hep bağırarak konuşur.
Bu böyle mi bu? bu?
Hep bağırarak konuşur.
Maşallah sana ya.
Ha.
Vallahi billahi. Niye?
Gel ulan
Sade Allah.
Niye, <laughs> niye bağırıyor bu?
gel.
Allah yardım etsin sade de.
Ha.
He, Allah Allah güç kuvvet versin. Vallahi yardımcı olsun.
Tam, tam elli iki sene oldu.
Değil mi? elli iki sene.
elli.
Maşallah. E, yoruldunuz ama değil mi?
Çok yoruldum ama.
Vallahi. Uzak mı gidecek oldunuz ya?
Yok aha şurası burası burası
Ha buraya çıkacak ama
Vallahi götürelim diyecektik biz de.
burası. Geldik geldik
gel yok sağ ol.
Heh, gel.
geldik geldik sağ ol.
Bir şey söyleyeyim ben sana.
Sağ ol. Ha efendim buyur buyur.
Niye böyle bağırıyorsun?
Buyur ben böyle bağırıyorum böyle.
Ev,
Gel ulan gel.
evde de böyle misin?
Ha, evde de böyleyim evde evde. Burada da böyle.
Mesela diyelim ki evde oturuyorsun, çocuklara diyeceksin ki
Ha. Ha gel ulan.
çay getir bana diyeceksin.
Ha çay kahve gel bir tava tavuk kızart. O kadar.
Adam bir şey söyleyeyim.
Ha.
Bende de böyle bıyık olsa ben de bağırırım arkadaş ya.
Ha ha. Ha, ha bak bak.
Bir şey söyleyeyim. Senin bu bağırtan bıyık mı?
Ha bıyık bıyık. Bıyık var diye.
La benim de bıyığım olsa ben de bağırırım o kadar.
Gel ulan gel. Gel.
Gaza geldim.
Geliyor geliyor.
Ama bir şey, adam normal konuş. Bir şey söyleyeyim mi? Normal
Orduya kepazıdır orduyu.
Oldu ya boş ver yahu.
normal konuşması mı bu şekilde?
Ya adam insan gördü böyle konuşuyor. Benden de konuşmuyor.
Ha.
<laughs> Ne diyeyim?
Yaşa lan yaşa.
Çünkü bize ne zamandır kimse gör. Ne? Maşallah sana ya.
Maşallah hepimize maşallah yenim.
He vallahi. Yaş kaç?
Şimdi bana bak, bana bak.
Yaş kaç?
Şimdi benim evim, yani siz eve yakın olaydınız var ya, şimdi size çay, kahve, bir tava tavuk kızardı. Vallahi yedirdim.
Maşallah.
Vallahi yedirdim yahu.
Maş, maşallah sana.
Sen ne diyorsun yahu?
Maşallah sana. Maşallah. Bir şey söyleyeyim.
Ha.
Yaş kaç?
Yaş yetmiş sekiz.
yetmiş sekiz yaşında.
yetmiş sekiz.
yetmiş sekiz yaşındasın.
Ha, ha.
Böyle ses çıkıyor.
Ha, vallahi çıkıyor yahu. Ya bu bende.
Bu ses böyle bir şey içinden geliyor böyle değil mi?
Ha bu içimden geliyor, içimden geliyor böyle.
İçinden geliyor.
He, içimden.
Ee, bu, Muzaffer diyor ki kulağım sağırlaştı diyor.
Ha. Ha.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ha buyur, buyur.
Kulak, senin kulaklarda bir problem var mı?
Hiçbir şey yok. Çakmak, çakmak. Çakmak gibi evvelallah.
Çakmak gibi.
Ha, çakmak gibiyim.
Şey, çok, çocuk var mı?
Ha, çak. Üç tane oğlum var.
Üç tane oğlum.
Ha, üç tane oğlum var.
Neredeler bunlar?
Onu ordudanlar.
Orada. Selam gönderelim mi onlara?
Orduda. Gönderelim, gönderelim.
Gönderelim.
Ne ne söyleyeceksin oğullara?
Ha?
Özledin mi oğullara?
Özledim, özledim. Selamun aleyküm oğullarım. Selam geliyor, selam. Gel ulan gel. Gel ulan.
Hey! Ben de gaza geldim.
Yaşa! Yaşa! Yaşa lan!